%94'lük bir artış yaptığımızda en düşük memur aylığı 22.026 TL'ye yükselmektedir. Diğer memurların maaş artışı da kademeli bir şekilde yaptıkları göreve göre, ünvana göre, derecelerine göre ve diğer mesleki kariyer gibi kriterlere göre artış olacaktır.
20 Haziran'da açıklanan asgari ücret Temmuz ara zammına göre net asgari ücret 11.402 TL yükseldi. %34 oranında zam yapılan asgari ücretin ardından tüm gözler memur ve memur emeklisi zamlarına çevrildi. SGK uzmanı İsa Karakaş, en düşük memur maaşının 22.000 lira olması için %94'lük bir zam yapılması gerektiğini söyleyerek, bekçi maaşı hali hazırda 15.170 liradır. Dolayısıyla en düşük memur maaşı 22.000 lira olduğu zaman bir bekçinin maaşı 27.579 liraya kadar yükselecektir dedi.
Bekçi maaşı halihazırda 15.170 TL'dir. Dolayısıyla en düşük memur maaşı 22.000 TL olduğu zaman bir bekçinin maaşı da 27.579 TL'ye kadar yükselecektir. Yine bir hemşirenin maaşı 16.900 TL iken bu zamlarla birlikte bunun 30.000 lirayı aşacağını söyleyebiliriz. Ve son bir örnek de polisleri örnek olarak verecek olursak bir polis maaşı 19.000 TL civarındadır. Elbette ki bu rakamlarda aile payı çocuk yardımına göre değişmektedir. Bizim hesaplamamızda 19.130 TL aldığımız zaman polis maaşını bunun da 33.000 TL'yi aşacağını söyleyebiliriz. Memur emeklilerinin maaş artışı SSK'lılardan ve Bağkur emeklilerinden farklı. Dolayısıyla en düşük memur maaşını 22.000 TL'yi baz aldığımız zaman şu anda en düşük memur emeklisinin maaşı 7.901 TL'dir.
Karakaş açıklamasında memurlara yapılacak olan zamın doğrudan memur emeklilerine de yansıyacağını söyledi. SSK, Bağkur emeklilerinin memur emeklilerinden farklı olarak ilk 6 aylık enflasyon oranına göre zam alacağını hatırlatan Karakaş şöyle konuştu.
Memurlara yapılacak olan bu zammı buraya uyarladığımız zaman en düşük memur emekli maaşının 15.000 TL'yi aşacağı, hatta 15.320 TL'yi bulacağını söyleyebiliriz. Yine diğer memur emeklileri de mevcut çalışan memur emeklileri gibi görevi, ünvanı ve emekli olduğu mesleğin kariyer olup olmadığı gibi kriterlere göre artış olacaktır. İlk 5 aylık enflasyon zaten 15.26. Dolayısıyla geriye sadece bir Haziran enflasyonu kaldı. Haziran enflasyonunun da Mayıs ayındaki gibi düşük çıkacağı beklentisi var. Dolayısıyla benim tahminim enflasyon oranı, aradaki fark %16 civarında olacaktır. Refah payı artışı da olduğu zaman bu %30'u bulacaktır. Ancak bununla sınırlı kalmayacağını söyleyebiliriz. Neden sınırlı kalmayacağını söyleyebiliriz? Çünkü emekliler arasında memur maaşlarına gelecek yüksek artışlar, memur emeklilerine gelecek yüksek artışlar, yine açlık sınırına baktığımız zaman Mayıs ayı itibariyle 10.362 TL, yine en son belirlenen asgari ücreti göz önünde bulundurduğumuz zaman yine 700 bini aşkın kamu işçisinin en düşük ücreti, yani kamu işçilerinin asgari ücretinin Temmuz ayından itibaren 25.012,5 TL olduğunu göz önünde bulundurduğumuz zaman SSK ve Bağkur emeklilerine gelecek olan zamın benim yaptığım hesaplamaya göre en az %35 oranında olacağını söyleyebiliriz.